Valla Beşiktaş taraftarlar çok mutludur. Atiba ilk idmanda hazır, ilk maçta hazır, son maçta hazır.
Merhaba merhaba Ajda Pekkan diyordu.
<laughs> Ciğerini almış yanına koymuş böyle. Ya sen diyor maşallah ne koştuk bugün diyordu. Böyle bir fotoğraf vardı.
Aynen ya. Ama bak Beşiktaş taraftarı her zaman çok mutlu olmaz.
Yaşayan bir Beşiktaş camiası. Bu adam ne zaman uyuyor, ne yiyor, ne içiyor. Maç.
İlk başta Batshuayi'ydi. Az santrafor Lukaku'ya değildi.
Yani şimdi ama Chelsea Lukaku'yu aldı işte.
Tabii. İşler değişti bir anda.
Batshuayi'yi yolladı. 15-20 kesin atar gibime geliyor.
NutSpor ekranından iyi günler. Fanzin Beşiktaş'ta sizlerle birlikteyiz. Siyah Beyazlılar ligin açılış maçında 3 gollü galibiyet aldı ve taraftarının yüzünü güldürdü. Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıldı Beşiktaş?
Valla Beşiktaş taraftarlar çok mutludur. Çünkü ligin ilk maçı her zaman zordur. Rakip Rizespor yeni transferler yapmış. Karşısındaki takımın ne oynayacağını bilmiyorsun. İlk 10-15 dakika rakip böyle ataklar yapıyor Cemali tarafından. İşte Vida'nın, Wellington'un iyi müdahaleleri, N'Sakala'nın iyi müdahaleleriyle o dönemi atlatıyorsun ve sonra bildiğimiz geçen seneki o şampiyonluk yolunda oynamış olduğu iyi maçlardaki performansını gösteren bir Beşiktaş görüyoruz. Şimdi geçen seneki kadrodan 9 kişiyi oynatan Sergen Hoca, uçaktan iner inmez Ghezzal oynar mı oynamaz mı? Ama Sergen Hoca o kadar güveniyor ki Ghezzal'a. Ghezzal da hazır geldiği için hemen Ghezzal'ı da oyuna atmış.
5,5 saat ya.
Ön tarafta N'Koudou. Geçen seneye baktığında sahada Salih ve Kenan dışında aynı kadro. Birbirini tanıyorlar. Ama Salih de yeni gelmiş, Kenan yeni gelmiş performansı göstermediler. Sanki Salih Josef'in yanında 25 maç oynamış, Kenan N'Koudou'yla Ghezzal'la 20 maç oynamış gibi bir performans gösterdiler ki ilk golde baktığında Kenan'ın işte ortası orada, N'Koudou'nun muhteşem kontrolü ve tavana bıraktığı bir pozisyon.
Değil mi?
Seyircinin olması da önemliydi. Beşiktaş taraftarlar geçen sene seyircinin önünde son dönem hani Karagümrük maçı hariç oynama fırsatı da bulamamışlardı.
Evet.
Şimdi şampiyon olmuşsun, özgüven, tavan, seyirciyi de gören Beşiktaşlı oyuncular takım halinde çok istekli ve arzulu gördüm. Josef'in öne doğru tekli oynaması, Salih'in öne doğru tekli oynaması, 18 yaşındaki Atiba'nın o yine geçen seneki kaldığı yerden devam etmesi. Atiba çok enteresan. Yani bazı oyuncuları bekliyorsun 4-5 maç geçsin, bir ay geçsin hazır olurlar diyorsun.
Bir düş değil mi?
Atiba ilk idmanda hazır, ilk maçta hazır, son maçta hazır. Örnek alınası sahanın içinde profesyonel bir oyuncu. Bence Atiba'ya belgesel çeksinler. Bak bu belgesel sadece Atiba idmanda ne yapıyor? İdman öncesinde salonda ne yapıyor değil. 24 saat bu adam Ne zaman uyuyor, ne yiyor, ne içiyor, nasıl koltukta oturuyor, dinleniyor ya da yatakta nasıl uzanıyor diye 24 saatlik belgeselini çekip yayınlamaları lazım.
Bence Türk futbolunun kaptan, Türk futbolunun Ajda Pekkan'ıdır kendisi.
Ya inanılmaz ya.
Bak çok samimi söylüyorum sana.
Seneler,
Yaşlanmıyor maşallah. Türk futbolunun Ajda Pekkan'ı Atiba'dır.
rakam olarak yaşlanıyor ama performans olarak gençleşiyor her sene.
<laughs> Yok düşmüyor. Evet, inanılmaz bir şey ya.
Hakikaten inanılmaz. Atiba'yı elde tutmak da çok önemli. Burada yönetime de helal olsun.
Evet.
Onunla hep birer sene uzatıyorlar ama Atiba o kadar profesyonel ki sanki 5 sene kontrat atmış gibi aidiyet duygusuyla oynuyor. Beşiktaş'ta çok yıldız oyuncular geldi geçti ama ben Atiba'yı en istikrarlı, en profesyonelleri arasında ilk 5'e yazarım yani Beşiktaş tarihinde.
Kesinlikle.
İnanılmaz.
Kaptan.
Arkadaşlarını da motive ediyor Atiba.
Sen şimdi üst düzey futbolcularla oynadın, büyük takımlarda oynadın. Gördün mü böyle bir yani böyle bir <clears throat> profesyonel? Adam neredeyse artık 40'ına merdiven dayıyor.
Ya şimdi ya gördüm tabii hani şimdi yurt dışından söyleyeyim, Türkiye'den söyledim mi ismini unutacaklarımız olur yani.
Ya görmüşsün. Tabii.
Ben şimdi yurt dışında Real Sociedad'da Karpin'i gördüm, inanılmaz profesyoneldi o da.
Değil mi?
Sonra gittim Villarreal'e, Robert Pires'le Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonuyla 3 sene geçirdim. İnanılmaz profesyoneldi. O yüzden diyorum bu oyuncular 35 yaşında iyi oynuyorlar. Bunun bir sebebi var. Bunlar 24 saat bir kendine dikkat etme durumu var. Yaşadıkları bir hayat var.
Allah Allah.
O yüzden Atiba'ya Beşiktaş'ın ki bu konuda da çok iyiler dijitalde. Bence bir onun videosunu 24 saatini ne yaptığını çekip yayınlasınlar ki altyapıdaki oyunculara, diğer futbolcu olmak isteyen insanlara da örnek olur onun yaşam tarzı diye düşünüyorum. Beşiktaş 3 gol, net bir skor, taraftar mutlu. Şimdi Gaziantep deplasmanına gidecek, özgüvenle gidecek. Alex Teixeira itmanlara başladı. Düşün takım iyi, Alex Teixeira itmanlara başlıyor. Daha o gelecek. Batshuayi havalimanına indi. <clears throat> Taraftar karşıladı.
Bugün antrenmana çıkacak.
Mutluluk üzerine mutluluk, moral üzerine moral yaşayan bir Beşiktaş camiası.
Ama bak Beşiktaş taraftarı her zaman çok mutlu olmaz.
Beşiktaş'ta
Mutlaka bir şey çıkar bak, ben sana söyleyeyim.
10 numara gibi değil mi?
Tabii tabii mutlaka bir şey çıkacak yani.
10 numarayı kim giyecek? <laughs>
Orada çok mutlu oluyorsun mesela. 2 kupa alıyorsun, bir şey olacak yani. Bir kendini mutsuz edecek Beşiktaş taraftarı.
O yüzden Beşiktaş camiası kendi içinde ufak tefek sorunlar çıkarmayacak. Ya da ufak tefek sorunlar olduğunda onları büyütmeyecek.
Kesinlikle.
Hocan iyi, kadron iyi, saha içindeki performans iyi, kulüben iyi, Şampiyonlar Ligi oynayacaksın, kupa oynayacaksın, lige iyi başladın.
Takımın iyi.
Yani bir camia daha ne ister? Bir de bütün görevini yapan Başkan Ahmet Nur Çebi Yönetim Kurulu.
Aynen öyle.
Şu an her şey dört dörtlük. Dert aramayacaksın o zaman. Bunun keyfini çıkaracaksın.
Ama olmuyor işte.
Beşiktaş taraftarına 2 aylık yaz döneminde keyif yaşattırmadılar. Çünkü Ghezzal geliyor mu gelmiyor mu, Rozi kalıyor mu kalmıyor mu, Alex Teixeira gelecek mi gelmeyecek mi, forvet alıyoruz mu almıyoruz mu, Sergen Hoca kalacak mı kalmayacak mı, bir ara bıraktı denildi. Stres yaşadı Beşiktaş taraftarlar.
Ki 2 kupa almış.
Ama şu hafta çok mutlular. Alex idmana başladı, Batshuayi geliyor. Bu arada Batshuayi biliyorsun yani Belçika milli takımı.
Hazır.
Girsinler sıralamaya baksınlar. Tabii. Dünya sıralamasında bir numaralı takım Belçika. Aynen. Lukaku forvet oynuyor. Batshuayi sonradan oyuna giriyor. 35 maç.
Ki ilk başta Batshuayi'ydi. Az santrafor Lukaku yedeğiydi.
Yani şimdi ama Chelsea Lukaku'yu aldı işte.
Tabii. İşler değişti bir anda.
Batshuayi'yi yolladı ki Lukaku da çok iyi bir sezon geçirmişti. Ama Batshuayi stil olarak daha önce de söyledim.
Tabii ki.
Drogba tarzı fizik, sağ ayakla gol, sol ayakla gol, kafayla gol, ceza sahası dışı gol, her şey var.
Kaptan.
Bak 35 maçta 22 gol atmış milli takımda.
Hani bak şimdi.
Dünyanın bir numaralı milli takımında. Bu çok önemli.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş taraftarı diyor ki Batshuayi'yi aldık ama kiralık olarak aldık. Ya bırak sana Şampiyonlar Ligi'nde 2 tane maç kazandırsın.
Tabii gruptan çıkarsın seni.
Gruptan çıkar, seneye tekrar dönebilir takımına.
Tabii gruptan çıkarsın, seni ligde şampiyon yapsın.
Ya bir de böyle bir futbolcu alamazsın ki kolay kolay.
Ben bir şey söyleyeyim. Şu an şöyle düşünüyorum, takımlarımız forvet kimleri aldılar diye. Bu sene isim olarak ben Batshuayi geliyor aklıma yani bir numarada.
Tabii ki Batshuayi bir numara. Tabii ki.
Forvet olarak. Hakikaten kariyeri çok önemli. Sadece milli takım değil.
Cornelius da Trabzonspor'un santraforu.
Hakan, sadece milli takım olayı da değil.
Tabii ki.
İspanya'ya gitti, İngiltere'de gitti, diğer büyük liglere gitti.
Tabii tabii.
Çok tecrübeli bir oyuncudan bahsediyoruz.
Bir de burada patlama yapma ihtimali de var şimdi. Sergen Hoca ile birlikte bir 20'nin üzerinde gol atarsa yeniden Batshuayi olacak.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sakatlık olmazsa, bütün maçlarda da oynarsa 15-20 kesin atar gibime geliyor. Şimdi Ghezzal kaç tane pas vereceğini düşün. Geçen seneki Ghezzal'ı. Alex pas ustası o da alat diyor.
Ya neler yapıyor ama.
Larin'le kafayla indirir ona alat der. Hani atmama ihtimali yok.
Şimdi az önceki mutsuzluk olayı o işte.
Atmama ihtimali yok.
Düşünsene herkes almışsın. Şu andaki dert Batshuayi'yi yönetim neden kiralamış? Neden satın alma koymamış? Ya arkadaş bırak bir sene oynasın.
Ya Batshuayi'yi bir sene izleyip keyif yapsınlar.
Tabii ki.
Sonrasının ne olacağını bilemezsin. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkarsın, güzel bir gelir elde edersin.
Mario Gomez. Müthiş.
Sonra sponsorlar gelir, başka bir ekonomik gelir elde edersin.
Tabii. Alırsın sezon sonu.
Chelsea ile konuşursun, sezon sonu da alabilirsin. Şu an için en iyi olanak buydu. Bunu gerçekleştirdi Beşiktaş yönetimi.
Kesinlikle burada yapılacak.
Tebrik etmek lazım.
Aynen öyle.
Sergen Hoca da bence çok mutludur.
Kesin.
Çünkü forvete ihtiyacı vardı. Kenan görevini yaptı ama Şampiyonlar Ligi oynayacaksın, 3 kulvarda oynayacaksın. Güven, biliyorsun taraftarın bakış açısı çok fazla güvenmiyor. İsmi Güven de olsa ama Batshuayi ismine Sergen Hoca da şöyle biraz rahatlamıştır. Zaten takımını çok iyi yönetiyor. Bu arada takım formda diyoruz. Sergen Hoca da geçen sene bıraktığı yerden başladı. Çok formda, istekli başladı.
Eller yine böyle.
Ya bak Necip'i oyuna aldı. Necip diyor sen bu kadroda önemlisin.
Evet.
Oğuzhan sen eleştiriliyorsun ama diyor sana da ihtiyacım olacak diyor, oyuna alıyor. Gökhan Töre, Ghezzal çok iyi ama sen diyor geçen sene son dönemlerde oyuna girdin, iş yaptın yine gir. Gökhan da şut atıyor. Sonradan oyuna giren Larin vurmasa Gökhan Töre atacak o golü bu arada. Larin gol atıyor. N'Koudou forma biliyor. Formayı kapmak çok zor. Dakika 1, dakika 90 oyunun içinde kaldığı sürede elinden geleni yapıyor. Bak Beşiktaş rakiplerine saygı gösteriyor.
Onlara karşı konsantre oluyor. Rekabet halinde ama Beşiktaş'taki en güzel şey ne biliyor musun? Oyuncular da birbirleri arasında rekabet halinde.
Kesinlikle.
Çünkü biliyor ki
Geçen seneki bir de bu kadar alternatif yoktu kaptan ya.
tabii kenarda çok iyi oyuncular var. Josef bile diyor ki ya ben diyor hep iyi olayım. Bak Mehmet Topal alındı oynar diyor. Salih alındı oynar diyor.
Salih var, Necip var diyor. Her şeyden önce Necip.
Necip oynar diyor.
En büyük tehlike Necip.
Tabii Wellington Vida bile diyor ki ya diyor Necip diyor takımın jokeri diyor ya biz onu oynamadık mı oynuyor, görevini yapıyor diyor.
Vallahi yapıyor.
Hani kendi aralarındaki bu rekabet de sahanın içindeki performansı arttırıyor.
Mert de geldi.
Bir de hep Beşiktaş'tan aile ortamından bahsediyoruz ya, bu sene iyicene bu net bir şekilde anlaşıldı. Yeni gelen oyuncuların mutluluğuna bakıyorum itmanda, maçın içinde işte Salih Kenan oynadı, keyifliler. Beşiktaş böyle açmış kucağını, gelen oyuncuyu böyle sımsıkı bir sarılıyor. Birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar, hiçbir sıkıntı yok. Bu da sahaya yansıyor. Şimdi iki tane kupa almış Beşiktaş'tan tabii ki beklenti çok yüksek. Özellikle de beklentinin yüksek olduğu bölüm Şampiyonlar Ligi.
Kesin.
Çünkü taraftar şunu hatırlıyor. Biz diyor bir gruba düştük diyor, yenilgisiz çıktık diyor. Leipzig'ler, Monaco'lar.
Tabii.
Yani o grupta diyor çok iyi performans gösterdik. Bu sene diyor çok iyi kadromuz var diyor. Alex, Batshuayi, Ghezzal, Larin, N'Koudou, Atiba, Josef diyor. Vida, Wellington diyor. Kalede diyor belki Mert oynayacak. Rozi diyor uçuyor diyor. Ensakalı diyor koşuyor diyor. Şampiyonlar Ligi'nde neden acaba diyor o gruptan yine yenilgisiz çıkmayalım mı düşünüyorlar. Bu da bir baskı oluşturur mu? Oluşturur. Ama Şampiyonlar Ligi'nde de ciddi olacaksın, ufak detaylara dikkat edeceksin. Neden kazanamasın? Bize zamanında Barcelona, Milan, Leeds çıktı 99-2000'li yıllarda. Biz içeride üçüne de yenilmedik. Kadromuz bundan iyi miydi?
Aynen öyle.
Değildi. İşte burada konsantre olmak çok önemli ama beklenti yüksek. Sergen Hoca da bunun bilincinde, her maçını final görüyor.
Aynen öyle kaptan.
Çok konsantre gördüm Sergen Hoca'yı, çok formda gördüm.
Aynen. Şimdi konsantre olmasının sebebi şu olabilir mi? Geçen sene yedek kulübesinde dönüp baktığında istediği mevkiye istediği adamı sokamazdı.
Evet.
Yoktu. Abubakar sakattı, Oğuzhan sakattı, Ljajic'in durumu hep belirsizdi. Yani oyuna atabileceği bir Necip vardı. O da mükemmel zaten görevini yapıyor.
Evet.
Adam tam bir joker, senin de söylediğin gibi.
Görev adam.
Şimdi bakıyorsun her bölgede alternatif var.
O da rahatladı şu an.
Şimdi takım oyunundan biz bahsettik. Saha içindeki takım oyunu çok iyi. Ama bir de işin başka rengi var. Yönetimle Sergen Hoca arasındaki uyum da düzeldi.
Düzeldi.
Bunu transferde net görüyoruz.
Şimdi Sergen Hoca'nın istediği oyuncular geldi.
Çok net görüyoruz. Evet.
Yönetim istediklerini yaptı.
Kesinlikle.
Belki o 2 ay kontrat sürecinde işte dışarıdan duyduğumuz kadarıyla neden uzatılmadığı, sıkıntı mı var konuları konuşuldu ama şu anki lig başlangıcı, şu anki ortama baktığımda aralar çok iyi. Çünkü başkana da helal olsun yani. Her istediğini getirdi.
Aldı.
Batshuayi konuşuldu, geldi. Alex konuşuldu 2 ay, geldi. Ghezzal kalıyor mu denildi, kaldı.
Alex Teixeira çok zor bir transfer.
Rozi kalıyor mu denildi, kaldı. Öyle ya da böyle Necip tarzı joker bir oyuncu Mehmet Topal alındı.
Geçen senenin Alanyaspor'da en iyi oyuncularından biri öne doğru oynayan, asistler yapan, goller atan Salih geldi. Milli takıma ne kadar da eleştirilse görev adamı olan, görevini iyi yapan Kenan geldi.
Kenan.
Yani daha ne olsun yani. O yüzden Sergen Hoca bence mutlu. Bir de elindeki oyuncular da formda, kulübe de formda.
Tabii ki.
Şöyle oturup, oturmuyor hani ayakta izliyor da maçı genelde sakin bir şekilde. Hani oturup da izlese rahat bir şekilde Beşiktaş izleyecek. Hani böyle yapacak. Ya Larin bu ara kötü olsun, Enkudum var diyecek mesela.
Veyahut da Kenan var soldan gelecek diyecek.
Tabii Kenan'ı koyacağım diyecek. N'Sakala kötü, hadi Rıdvan var diyecek. Rozi kötü olduğunda biraz sıkıntı, sağ taraf biraz alternatifsiz gibi ama oraya da Necip'i koyar yani ki oynuyor.
Değil mi? Kim olur? Koymam. Kimi koyarım?
Kim?
Ajda Pekkan.
<laughs> Atiba mı? O kadar şey yapma ya.
Net. Ha, PSV'de oynuyordu, sağ bek oynuyordu ya.
Oynar oynar. Ya Atiba her yerde oynar. <laughs> Atiba orta saha mı oynuyor zannediyorsun? Sol açık, forvet, forvet arkası, sağ açık, stoper.
Oynamıyor. <laughs> Hakikaten oynamıyor. Değil mi? Stoper.
Ya kendi altı pasından top çıkarıyor defansta.
Ya şaka gibi ya.
Gidiyor rakip altı pasta gol atıyor. Ya 107 metre sahadan bahsediyoruz.
Ya bu çok enteresan bir şey bu adam ya.
Ya o yüzden diyorum çekin şunun belgeselini, bir 24 saat izlemek istiyorum. Ne yaptı bu oyuncu?
Benim mesela ümidim var biliyor musun kaptan? Kartal Kayra var ya. Geçen sene Ümraniye'ye verildi. O çocuk inşallah senin dediğin şeyleri gözlemliyordur Atiba'da.
Gözlemlemiyorsa yanlış yapar.
%100 gözlemlemesi lazım yani.
Senin bak bir futbolcu altyapıdayken kendine bir idol edinir. Orta sahaysa orta sahadan, forvetse forvetten. Şimdi Kartal Atiba'yı gözlemleyecek.
Bakacak.
Gözlemlemezse yanlış yapar.
Serdar Saatçi Vida'yı gözlemleyecek.
Hatta gidecek idmanını izleyecek imkan varsa ne yapıyor idmanda, nasıl çalışıyor, nasıl ısınıyor, nasıl top kontrol ediyor, alanları nasıl kapatıyor. Kendini böyle geliştirir insan. Atiba'ya örnek almayacak, kime örnek alacak Beşiktaş altyapısındaki bir orta saha oyuncusu mesela oradan gelen.
Aynen öyle. Mesela Serdar Saatçi Vida. Mesela sürekli bakması lazım.
Bir de benziyorlar ya. <laughs> Bazen Vida yerine onu oynatabilir yani Sergen Hoca benziyor ya.
Vallahi olabilir.
Ya geçen o Adana Demirspor maçına oyuna girdiler.
<laughs> İkisi de ayrı.
İki tane Vida görüyorum sağlı sollu. Ki hoca da tutuyor onu herhalde. O da kupada şans alabilir yani.
Tutuyor. Alır alır, neden almasın genç kardeşimiz.
Sergen Hoca çünkü bakıyorum ya herkese şans veriyor. Eleştirilen herkesi de kazanmak istiyor. Geçen sene Adem'i kazanmak için 3 ay harcadı.
Ha, gitti Adem bu arada biliyorsun. Yani kadro dışı bırakıldı.
Ya gitmesi gerekiyor artık ya. Kadroya baktığında oynama ihtimali çok zor. Çok az dakika alır.
Böyle bir ya bu da çok enteresan değil mi abi ya?
Bir de çok büyük para ödüyorsun. İyi bir Adem zaten hepimiz övdük ama Adem artık koptu biraz. Futboldan kopmuş. Hani çok enteresan yani.
Yazık ya. Çok yazık ya.
O yeteneğe üzülmemek elde değil.
Vallahi üzülmemek elde.
Hayırlı olsun. Çünkü biliyorum bütçe olarak da yüklü bir geliri var. Beşiktaş yönetimi bu konuda da Ahmet Başkan geldiğinden beri iyi işler yapıyor yani.
Yapıyor da işte yani şimdi bir şey de diyemiyorum. Hani zamanında bu futbolcuya bu paralar verilir miydi? Verilir.
Getirmek zorundasın Adem Ljajic.
Bak Hakan, futbolcunun geçmişini transfer ediyorsun.
Yok o zaman o seneki performans değil.
Hani demek istediğimi anla.
Ya anladım kaptan.
Şimdi Batshuayi'yi alıyorsun. Şimdi ne vereceğini bilmiyorsun ama adamın geçmişine bakıyorsun. 35 tane maçta 22 gol atmış milli takımda. Yani 3 istese vereceksin, 4 istese vereceksin hani. Bunlar çok normal şeyler.
Geliyorsa, bir ışık görüyorsan değil mi?
Yani tabii bu hep böyledir yani. Futbolda hep bu böyledir, böyle de olacak. O yüzden niye Adem'e yok bulamazsın.
Her zaman Atiba bulamazsın.
Niye o zamanında Adem'e bu kadar para verdin diyemezsin. Tabii. Bak diğer takımlarımız da oyuncu alıyor. 6 milyon 7 milyon euro bonservis ödüyorlar. Artık bu böyle. İyi oyuncuların fiyatı var. Bu markete de gittiğinde iyi bir şey aldığında fiyatı farklı. Normal bir şey, tanınmadık bir şey aldığında fiyatı farklı. Bu hayatın kuralı yani.
Bu Atiba beni bugün çok yordu ya.
Atiba'yı konuşurken biz yoruluyoruz. O koşarken yorulmuyor.
Konuşurken ben <laughs> şey geldi aklıma. Ajda Pekkan dedik ya, Cem Yılmaz reklam filmi vardı, hatırlıyor musun? O zamanlar tabii daha ufaktık. Merhaba merhaba Ajda Pekkan diyordu. Ya Atiba hakikaten öyle bir adam.
<laughs>
Yaşlanmıyor ya.
Vallahi inanılmaz yani. Dediğim gibi örnek alınması gereken bir oyuncu. Sezonu da iyi başladı. Ya hadi defansif görevini yap, mücadele et. Bir de gidiyorsun gol atıyorsun ya.
Değil mi? O nereden çıktı?
Ekstra lüks yani orta saha oyuncusu için.
Hayır, Adana Demir maçında attığı, araya saldığı güvene. <laughs> Ay, ya, çok acayip adam ya.
Böyle bir şey yok yani. Hakikaten. Hakikaten. Bir de Atiba belli sahanın dışında o aile ortamını sağlayan en önemli oyunculardan da biri.
Kesinlikle.
Bir kere herkes seviyor. Sevginin yanında bir de saygı duyuyorlar.
Saygı duyuyorum.
Nasıl saygı duymayacağım? Bir oyuncu konuşuyor, bir şey istiyor ama sadece konuşmasıyla kalmıyor. Atiba sahanın içinde istediklerini uyguluyor.
Aynen. Ya kaptan.
Ya bir 18-19 yaşındaki çocuk Atiba'yı gördüğünde 4 katı koşmak istemesi lazım, utanması lazım yani.
Ben mesela Josef'te de aynı şeyi görüyorum biliyor musun?
Josef de öyle ya.
O 90'daki hareket neydi kaptan ya?
Ben Josef'ten bunu beklemezdim. Josef'ten beklemezdim. Josef geldi. İnanılmaz sahanın içine performans gösterdi. Biliyorsun sahanın dışındaki transferlerde etkisi gelmesinde inanılmaz Beşiktaş'ı sahiplenmiş, arkadaşlarıyla anlaşan, koşan, mücadele eden Josef. Bu arada Beşiktaş geçen sene biliyorsun maçları kazandığında fotoğraflar veriyordu.
Tabii.
Bunlar şampiyonluk albümü olur diyorduk. Josef'in bir fotoğrafı vardı sahada.
Tabii. Aynen.
Ciğerini almış yanına koymuş böyle. Ya sen diyor maşallah ne koştuk bugün diyordu. Böyle bir fotoğraf vardı.
Aynen ya.
Şimdi mesela Enkudu Rozi'nin o verdiği pozlar. Yani yine bir böyle şampiyonluk yolunda yavaş yavaş fotoğrafları koyuyorlar güzel performanslardan sonra.
O 90 top taca çıkıyor. Benden değil, rakipten çıktı derken o şortu nasıl çekiyor o hırsla?
3-0 değil mi?
3-0 baba bırak çıksın taca Allah aşkına ya.
Sakin ol. Bir dikkat et, bir dikkat et.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Bir hafta sonra maç var değil mi? Kontrol et.
Hiç o kadar kendi kaybet.
Yok. Son maçı gibi mücadele.
Ama abi dakika 90. 3-0 öndesin. Taç senden çıksan olur. <laughs> Oradan çıksan olur ya.
İşte böyle karakterliler ya.
Abi helal olsun adama ya.
Böyle bir de biliyorsun Beşiktaş taraftarının en çok sevdiği oyuncu tarzı, yetenekli olabilirsin ama koşacaksın, hırslı olacaksın.
Hırslı. Hırs.
95 dakika böyle sahada bütün her şeyini bırakacaksın.
Kesin.
Bu tarz oyuncu çok var Beşiktaş'ta.
Kaptan, fanzinin sonuna geldik.
Bir güzel programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki inşallah olacak.
Olsun, daha çok programlar olur. Yeter ki böyle güzel maçlar, bol gollü maçlar izleyelim.
Kesinlikle. Bu hafta çok güzel geçti ya.
Her şey güzel. Bence lig iyi başladı.
Maçlar güzeldi. Bence de iyi başladı kaptan.
Lig iyi başladı.
Kaptan çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
NutSpor kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.